45+1'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Konyaspor'un 12. ve 13. haftaki maçlarını konuşmak üzere İsmail'le birlikteyiz. Hoş geldin İsmail.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim ben de. Konyaspor'la geçirdik bu haftayı.
Evet, biraz üzücü bir hafta oldu bizim için yine. Konyaspor yenildi ama oyun olarak bizi çok mutlu etti.
12. hafta Trabzonspor, Konyaspor. Maalesef mağlubiyet geldi. Beklediğimiz bir mağlubiyetti.
Beklediğimiz bir mağlubiyetti ama Konyaspor'un oyunu beklediğimiz bir oyun değildi açıkçası.
Evet.
Gayet iyi bir oyun sergilediler. Hakan Keleş yavaş yavaş Konyaspor'a dokunmaya başlamış. Ama sorunun hocada değil oyuncularda olduğunu düşünüyorum. Çünkü gol becerisi yüksek oyuncular yok. Defans hattı çok kötü. Hakan Keleş buna rağmen yine oyunu birazcık daha iyileştirmiş. Sen nasıl düşünüyorsun bu konuda bilmiyorum ama
Yani beklediğimiz bir oyun değildi. Dediğimiz gibi biz bir fark bekliyorduk hatta. 3-0, 4-0 gibi bir, evet, öyle bir skor tahmininde bulunmuştuk.
ben 4-0 demiştim. 4-0 yenilir demiştim.
Konyaspor çok iyi başladı bence. İlk yarı bence Konyaspor'un üstünlüğü vardı yani Trabzon'a karşı.
İlk yarı Konya zaten üstündü. İki kere direkten dönen topları karşı karşıya kaçırdıkları gol pozisyonları vardı.
Evet.
59. dakikaya kadar da bence Konyaspor iyi oynuyordu.
Hı hı.
59'da şanssız bir gol yediler. Ben bu golü bir teknik hata veya taktik hatadan dolayı bulmuyorum. Defans hatası da değildi.
Şanssızlık diyelim gol için.
Defanstan seken top Onuachu'nun önünde kaldı defansta. O da kaliteli bir forvet. Golü yaptı.
Onuachu zaten maçın sonuna doğru konuşacağız.
Yani
Trabzonspor'un en iyilerinden biri zaten. Dediğim gibi Konyaspor özeline bakarsak Konyaspor bana göre çok iyi bir maç çıkardı. Çünkü Fenerbahçe'yi yenip gelmişti Trabzonspor. O moralle Konyaspor'a karşı bence zorlandılar. Çünkü iyi bir oyun sergileyemediler Konya'ya karşı. Yani bayağıdır kazanamıyor Konya çünkü.
ya Trabzon iyi oyun oynuyor mu tartışılır. Fenerbahçe'ye karşı yendiklerinde de Fenerbahçe çok kötüydü açıkçası.
Hı hı.
Trabzon Konya'ya karşı da çok iyi oynayamadı. Bilmiyorum, iyi oyuncuları var ama Konya çok iyi reaksiyon verdi Trabzon'daki oyunculara karşı. Demek ki derslerine çok iyi çalışmışlar. Hakan Keleş'i tebrik etmek lazım. Hakan Keleş devre arasına kadar kalırsa gelen transferlerle bence Konya'nın oyununu daha yukarıya çıkaracağını düşünüyorum. Ama o zamana kadar inşallah iş işten geçmez. Çünkü şu an 16. sıradalar.
Tam potanın üzerindeler.
Yani birkaç maç daha kaybederlerse direkt potaya girip oradan da geri kurtulması çok zor bir şeye gelebilir seviyeye.
Ya, bu hafta zaten milli ara. Milli arada belki bir takımın kendine gelme durumu var yani. Ben bekliyorum öyle bir şey.
Tabii ki milli arada oyuncular daha çok dinlenebiliyor, toparlanabiliyor.
Aynen öyle.
Zaten milli takıma gönderdikleri oyuncu sayısı da neredeyse yok denebilecek kadar az diyebiliyorum Konya'nın.
Ya milli aradan sonra Kasımpaşa maçı var. Ben Konyaspor'un Kasımpaşa maçıyla kendine gelebileceğini düşünüyorum. Hakan Keleş bu 2 hafta içinde oyuncularla da özel olarak ilgileneceğini düşünüyorum. Çünkü Hakan Keleş yavaş yavaş etkisini göstermeye başladı dediğin gibi. Kadroya bakacak olursak bir Guilherme Yasin değişikliği var. Enzonzi Uğurcan değişikliği var. Yani kadroda da ufak tefek değişiklikler yapmış zaten.
Yani artık bunları yapması gerekiyor. Enzonzi zaten iyi bir oyuncu. Oynaması gerekiyor. Daha sakat oyuncuları var. Gökhan Töre sakat.
Evet. Yani Gökhan Töre de kadroda iyi bir oyuncu.
Adı aklıma gelmedi ama oyuncunun. Hatırlarsam ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim.
Ya eksikleri var. Yine Trabzonspor'un o kadar eksiği yoktu mesela. Trabzonspor tam kadroyla çıkıyor.
Ya Trabzonspor'un kadrosu çok iyi. Onuachu çok iyi.
Evet.
İkinci golde attığı golü vuruşunu şu an Süper Lig'de hangi oyuncu yapabilir?
Yani bir İbrahimovic etkisi vardı.
Yani buradan Puskas'a göz kırptı diyebiliriz.
Ödül alacak bir goldü gerçekten. Biz de yani severek izledik. Zevkli, zevkli bir maçtı yani.
Yani Trabzonspor çok iyiydi. Konyaspor defansı Onuachu'yu tutamadı. O kadar çok yüksek seviyedeki fizik üstünlüğü var ki Adil olsun, sağ bekleri, sol bekleri olsun. Adil'in de birkaç hatası var.
Hı hı.
Topu uzaklaştırmaya çalışırken eliyle müdahale etti. Orada penaltı vermedi hakem ama bana göre penaltıydı.
Stoper konusundan biraz sıkıntı yaşıyor.
Stoper konusunda sıkıntılılar. Devre arasında kesinlikle en az bir, en fazla iki tane stoper gelmesi lazım Konyaspor'a.
Ya Konyaspor'un zaten kadro anlamında her program söylüyoruz. Mutlaka mutlaka takviye yapılmalı. Çünkü kadro yeterli değil. Mesela 2 yıl önceki Konyaspor'la şu anki Konyaspor'un arasında fark var.
Bak, geçen seneki iyi oyuncuları vardı. Onları gönderdiler. Yerine gelen oyuncular onların yerine gelebilecek oyuncular değildi.
Abdülkerim'i gönderdi yıllar önce Galatasaray'a.
Sen gönderiyorsun, yerini doldurmuyorsun. O zaman oyuncuyu göndermeyeceksin, yerini dolduramayacaksan. Burada teknik direktörün mü hatasıydı yoksa yönetim mi yanlış transfer politikası güttü bilmiyoruz.
Yani dedi yani
Öğreneceğiz. Yönetimin de seçimi var 20'sinde. Yeni gelen yönetim belki eski yönetimin hatalarını açıklayabilir orada da.
belki de o hani derler yani işte teknik direktöre göre hareket ettik böyle böyle. Yani o tamamen seçimden sonra ortaya çıkar. Benim nezdimde Konyaspor bana göre iyi bir oyun oynadı bu hafta. Yani gözümde değeri biraz yükseldi çünkü
Bana göre de çok iyi bir oyun oynadı. Sen oyunun neredeyse tamamında bence Konyaspor daha aktif oyun oynuyordu.
evet,
Trabzonspor ilk golü zaten şansa buldu. Konyaspor'un golü de çok iyiydi.
evet.
Yandan ortayı kesti, kafa vuruşuyla golü attılar.
Ama dediğim gibi gol atma becerileri yüksek değil olmayınca mesela o direkten dönen topları gol yapabilseler kaleciyle karşı karşıya kaçırdı.
Evet.
Boş kaleye kaçırdı, üst direğe nişanladılar.
Bence iyi ataklar sergiledi. Zaten maç başına bir gol düşüyor yani. Konyaspor'un gol sıkıntısı yaşadığı açıkça belli zaten.
Ya gol atamıyor, çok da gol yiyor. Hem atamıyorsun hem tutamıyorsun. Buna bir çözüm bulması gerekiyor Hakan Keleş'in.
Peki kaleci ihtiyacı var mı sence Konyaspor'da?
Kaleci bu arada çok iyiydi Bernardoni. Çok iyi kurtarışlar da yaptı ama bir müddetten sonra yetmiyor. Sen o Onuachu'nun o vuruşunu nasıl tutacaksın?
2 metre adam yani.
Yani kim olursa olsun o vuruş çok estetik bir vuruş.
2 metre adamın Fenerbahçe sıkıntı yaşamıştı zaten önceki maçta.
Yani Fenerbahçe'nin de eksikleri vardı. Defansları çok zorluyor. Bu tarz oyunculara karşı çok güçlü defanslar olması lazım.
Yani Adil falan yetmiyor.
Yetmez.
Yani dediğimiz gibi gelecek maçları da çok zor. Yani Konyaspor'un aslında milli aradan sonra Kasımpaşa, Alanya, Sivas, Fenerbahçe. Yani gelecek 4 maç çok sıkıntılı. Yine ben dediğim gibi milli ara Konyaspor'a yarayabilir.
Ya Kasımpaşa Sivas maçlarını kazanması lazım. Rakibi olan takımları yenmesi lazım.
Hı hı.
Şampiyonluğa oynayan takımları yenmek daha zor onlar için.
Doğru.
Trabzon, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bunlardan beraberlik alması kendisine artı yazar. Ama sen Kasımpaşa'dan ve Sivas'tan gidip yenilir veya bir puan alırsan mağlup kümeye düşmeye, mağlup olmaya mahkumsun.
Yani
Sen bu takımları yenmen lazım ki kümede kalabilesin.
özellikle Kasımpaşa Alanya maçı zaten ilk iki maçı biraz yine rahat geçer. Bu maçları kazanması lazım. Mutlak kazanması lazım ki
Ya Alanya kötü, Kasımpaşa biraz daha iyi ama yenemeyeceği bir takım değil Kasımpaşa'da.
yani Kasımpaşa'da galibiyetlerine bakıyorum. Adana Demirspor, Sivasspor gibi takımları yenmişler yani. Onlar da aslında yani kötü bir takım değiller.
Ya Konya da istediğinde yenemeyecek bir takım değil. Daha fazla artık tekniğimi değiştirmesi gerekiyor Hakan Keleş'in. Dizilişte mi bir değişiklik yapması gerekiyor. Bunları bir an önce yapıp oyunculara dokunması gerekiyor.
Ya Konya'nın zaten 2 yıl önce baktığımız zaman Galatasaray, Fenerbahçe'yi yenen takımdı yani. Hani yani
Ya İlhan Palut'un gidişiyle aslında doğru hocayı bulamadılar bence. Ben geçen seneki programlarda da söylemiştik.
yabancı hoca.
Yabancı hoca zaten bu ligde tutmuyor. Keşke lige Hakan Keleş'le başlasalardı. Transferleri Hakan Hoca yapsaydı.
Hı hı.
Geçen sene İlhan Palut gittiğinde bence gelecek isim Aykut Kocaman'dı.
Trabzon maçı Konyaspor açısından mağlubiyet de olsa takım içerisinde iyi bir motivasyon olmuştur bence oyun açısından.
Yani mağlup oldular ama oyun anlamında 3 puanı aldılar diyelim.
Bence de. Onu diyebiliriz Konyaspor için.
Umarım diğerki maçlarda daha iyi bu oyun seviyesi üste çıkar. Gol becerileri yükselir.
Evet.
Defans dörtlüsü Daha fazla uyum içinde birbirine çalışır ve gol yemeyi de azaltırlar.
Ben maçı izlediğimde zaten bir defans dörtlüsünün bir iletişim kopukluğu vardı. Çünkü çok
Yani bak Onuachu golü belki şans olarak attı ama orada Onuachu neden boşta?
doğru. Öyle
3 tane oyuncu öne yığılmış. Arkadaki bekin oraya gelip Onuachu'yu tutması lazım.
o kadar rahat bir vuruş nasıl yaptı mesela?
Yani senin defansif orta sahan var. O nerede? Yani bir kopukluk var takım içinde. Bunu da Hakan Keleş'in düzeltmesi gerekiyor işte.
Ben inanıyorum Konyaspor'un milli aradan sonra daha rahat bir şekilde oynayabileceğini düşünüyorum. Ama gol yolunda sıkıntı yaşıyor. Gol yolunda bir şeyler yapması lazım Hakan Keleş'in.
Ya yedekteki oyunculardan da artık demek ki elinde oyuna etki edecek oyuncular da yok.
Artık kadro kısıtlı.
Maalesef bu oyuncularla oynamaya çalışıyor. Ama teknik direktörler oyuncuyu, oyuncular da teknik direktörü sevdiğinde oyuncuların performansı artabiliyor. Hakan Hoca'nın da forvetteki oyuncuları, hücum oyuncularına etki edip performanslarını yukarıya çekmesi lazım.
Yani inşallah öyle olur diyelim.
İnşallah.
Onuachu'ya kısa bir değineceğim. Ligde 8 maça çıkmış Trabzon'la. 6 gol, 2 asisti var. Müthiş bir oyuncu.
Yani yakında Icardi ile Dzeko'yu yakalayacak sanırım.
Yakalayacaktır mutlaka. Özellikle son hafta. Son 5 haftayı boş geçmedi zaten.
Zaten Icardi 280 dakikadır gol atamıyor.
Hı hı.
Dzeko da 2 maçtır gol atamıyor.
Dzeko da durgunlar.
Yani Onuachu bu performansla giderse gol krallığına belki de çıkabilir.
Çok rahat yetişecektir. Yani çok üstün, fizik üstünlüğü var oyuncunun. 2 metre boyu var.
Yani çünkü oyuncuları, defans oyuncuları onunla aynı şeyde değil.
Müdahale edemiyor. Müdahale edemiyorlar ya adama.
Yan yana gidiyorlar, dokunuyor, oyuncu yıkılıyor, müdahale edemiyor.
Gücünü kontrol edemiyor.
Yani Charlotte vardı yine. Onu da yıkamıyorlardı. Bu da en az onun kadar güçlü bir oyuncu.
Evet, geçen sezon. Etkili biraz. Trabzonspor Konyaspor maçını böylece konuşmuş olduk. Ümit verdi biraz Konyaspor. Milli aradan sonra Konyaspor Kasımpaşa maçı var. Yani Konyaspor için ölüm kalım maçı diyebiliriz. Çünkü sınırda tam. Düşme potasının üzerinde.
Evet.
Kasımpaşa her ne kadar yani ligin üstündeki takımları yense de ben Konyaspor'dan ümitliyim. Konyaspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Ya Kasımpaşa 8. sırada görünüyor ama bence sergilediği oyun, oynadığı oyun onların da kötü değil.
Evet.
Bence bu sıralarda seyrederler. 7. 8. ligi de bu noktada noktalarlar diye düşünüyorum. Konyaspor'un ama yenemeyeceği bir takım da değil.
Evet.
Konyaspor'un biraz daha takım olup defans hattını daha fazla güçlendirip önce gol yememesi lazım. Şimdi sen ne kadar fazla gol atsan da at, gol yersen maçı kazanamazsın.
Ya
Sen gol yeme sorununu çözersen eğer maçı 1-0 olsun, 2-0 olsun, son dakikada bile kazanabilirsin.
şans yanında olur yine, evet, beraberlik olur, galibiyet olur, belli olmaz yani.
Ama sen bu kadar fazla gol yiyip Gol de atamadıktan sonra bu kadar iyi oyun oynamanın bir anlamı yok.
Yani gol konusunda çok sıkıntısı var. Zaten 8 maçtır kazanamıyor Konyaspor. Beraberlik, mağlubiyet falan.
Yani Konyaspor'un eksikleri de umarım milli aradan sonra döner.
O yüzden diyorum zaten milli ara Konyaspor için bir şans olabilir.
Yani bir galibiyet serisi oluşturması lazım potadan çıkması için. En az 2 maç, 3 maç üst üste kazanması lazım Konyaspor'un.
Dediğim gibi Kasımpaşa Alanya maçıyla birlikte yükselişe geçebilir.
Yani Kasımpaşa, Alanya, Sivas, sonra Fenerbahçe mi?
Yani evet.
Yani Fenerbahçe maçına kadar en azından bir hepsini kazanması lazım.
Kasımpaşa Alanya Sivas Fenerbahçe. Yani şimdi Kasımpaşa'ya bakınca başında Kemal Özdeş gibi tecrübeli bir teknik direktör var.
Kemal Hoca çok tecrübeli bir hoca. O elindeki oyuncular da çok iyi oyuncular. Ama dediğim gibi Konyaspor yenemeyecek bir takım değil.
Kasımpaşa'nın da şöyle bir sıkıntısı var. 23 gol yiyen bir takım var. Defans konusunda sıkıntıları var. Konyaspor bunu fırsat bilip işte çok merak ediyorum maçı nasıl bitecek?
Ya Konya da gol atamıyor. Yani sen bu kadar gol yiyen takıma karşı da gol atamazsan demek ki artık oyuncularda bir sıkıntı var.
Evet, gerçekten sıkıntı var. Çünkü 23 gol yemiş. 21 gol atıp 23 gol yemiş. Gol atma sorunu yaşamıyorlar.
Yani baktın olmuyor, altyapıdan bir oyuncu çıkart. Hiç mi yok altyapıda senin iyi bir golcü?
Ya illaki vardır Konyaspor'un altyapısında.
Yani altyapıdaki oyunculara güvenmeleri gerekiyor. Elindeki oyuncular senin bir işe yaramıyorsa altyapıdan oyuncu çıkartman lazım.
Denenebilir. Yani Kasımpaşa'nın en golcü oyuncusu Aytaç Kara 8 gol. Konyaspor'un toplam attığı 11 gol var. Neredeyse en golcü futbolcuları Aytaç tek başına yetişmiş.
Yani Aytaç tek başına neredeyse karşılamış.
Aytaç Kara da yine Süper Lig'in çok değerli oyuncularından.
Yani Galatasaray'a gitmiş.
Daha önce iyi işler çıkarmış.
Yüksek, büyük takımlarda top oynamış bir oyuncu.
Bu sezon 8 golü var. 21 gol atmışlar.
Yani yine favori Kasımpaşa bence.
İstatistik olarak evet öyle görünüyor. Kağıt üzerinde de öyle görünüyor.
Ama Konyaspor takım olarak oturduğunda, takım olarak yüklendiğinde kazanamayacağı bir maç değil. Ben bu maçı kazanıp çıkışa geçebileceklerini düşünüyorum açıkçası. 1-0 olsun, 2-0 olsun, Konya'nın olsun.
Ben de şahsen Konyaspor'un milli aradan sonra düzeleceğini düşünüyorum.
Yani bir kere defans dörtlüsünde bir değişime gitmesi lazım. O omurgayı oturtturması lazım.
Zaten bir Trabzon'da Guilherme
Bak kaleci çok iyi performans sergiliyor ama defans bu kadar hatalı oynadığında kaleci Neuer de olsa bir işe yaramıyor.
yani Karagümrük maçında ufak bir değişiklik yapmıştı kadroda. Trabzon maçında yine Guilherme değişikliği falan yaptı. Kadroda ufak tefek dokunuşlar yapıyor.
Ya gerekiyorsa oraya da altyapıdan bir oyuncu getir.
Yani getirtebilirler.
Elindeki oyuncular çok mu üst seviye senin?
Ya şu an değil. Ligin normal bir takımı gibi zaten Konyaspor.
Yani belki altyapıda vardır çok yetenekli bir oyuncu. Bak Galatasaray'da Ozan Kabak vardı. Fatih Terim güvendi. 4-5 maç oynattı. Sonra nerelere gitti?
Yani şu an Avrupa'nın en değerli kulüplerinde.
Yani senin elinde Abdülkerim vardı. Galatasaray'a sattın.
Çok iyi bir oyuncu.
Yani altyapında bu tarz oyuncular varsa denemen gerekiyor. Bu kadar kötü bir gidişat varken.
Yani yine de ben Konyaspor'un kağıt üzerinde her ne kadar Kasımpaşa önde görünse de Konyaspor'un bence milli aradan sonra toparlanacağını düşünüyorum yani ben. Konyaspor'un galip geleceğini düşünüyorum.
Ya çok ortada geçen bir maç olabilir. Beraberlik yakın gibi duruyor. Ama ben Konya'nın kazanacağını düşünüyorum.
Ben çok gollü bir maç da beklemiyorum açıkçası. Ya Konya ben de aynı şekilde 1-0 2-1 gibi bir
Ya 1-0, 2-1, 2-0, maksimum 3 gol falan çıkar büyük ihtimalle.
yine de Konyaspor'un galip geleceğini düşünüyorum. Çünkü yani ihtiyaçları var zaten. Artık yani Kasımpaşa Alanya maçında sıkıntı yaşarlarsa sonra ne yapacaklar? Çok merak ediyorum. Sivas Alanya maçları var.
Kümeye düşerler büyük ihtimalle.
Fenerbahçe maçı var ardından da. Yani en azından dediğim gibi önceki programda da demiştim.
Daha Beşiktaş'la da oynamadılar. Fenerbahçe'den sonra Beşiktaş gelecek.
Evet, önce programda da demiştim. Yani ilk yarı bitene kadar kendilerini bir orta sıralarda en azından ya en azından potanın üzerinde tutmaları lazım.
Yani 14-15'te kalması lazım ki devre arası gelecek takviyelerle birlikte takım üst seviyelere çıksın.
Zaten milli ara var. Kongre kararı alınmış yine 20 Kasım'da.
Yani yeni yönetim merak konusu. Hala bir aday yok sanırım.
Evet. Evet, ben de takip ediyorum. Şu an belli bir aday yok.
Yani kimin başkan olacağı, başkan bırakacak mı, yeniden yönetimini güçlendirip aday mı olacak? Orası da tartışılıyor. Bana sorarsan aday olmaması gerekiyor. Yani başarısızlık var. Vedalaşmak gerekiyor. Ayrılık da sevdaya dahil.
Yani
Bunu düşünüp bırakmak lazım artık. Olmuyor.
geldiğinde güzel işler yaptı gerçekten. Çünkü
Yani güzel işler yaptın, artık tutturamıyorsun. Bırakacaksın.
merakla bekliyoruz. Yani kongreden sonra bakalım nasıl olacak. Milli aradan sonra Konyaspor'un iyi dönüşünü bekliyoruz açıkçası. Ben dediğim gibi Konyaspor'un milli aradan sonra düzeleceğini düşünüyorum.
Umarım düzelir.
Konyaspor Kasımpaşa maçında konuşmuş olduk. Hafta sonu milli ara var zaten. Bir milli araya gireceğiz.
Milli arayı yorumlamayacağız.
Milli aradan sonra Konyaspor Kasımpaşa maçı olacak. Merakla bekliyoruz. Yorumların için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Geldiğin için de ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
45+1'in bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Milli aradan sonra Konyaspor'un 12, 13. ve 14. haftadaki maçlarını konuşacağız. İyi akşamlar.